Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fun Run'un yeni bölümünüzü karşınızdayım. Fun Run'da ben bunu aldım arkadaşlar. Karakteri. Ayakkabım da yeni. Arkadaşlar bu videoda <clears throat> 50.000 abone yani 10 abone geldiğinde devamını çekeceğim. <clears throat> Devamı gelecek. <clears throat> Yoksa Minecraft çekerim, o sizin isteğiniz yani. Bana sormayın. Yorumlarda yazın yani. Yorumlarda yazın abi. Yorum, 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 yorum. Abi hangisini çek? Hangisini çek abi filan, şunu bunu yap abi diyorsunuz. Onu yapacağım. Onu yapacağım yani arkadaşlar. Gelirse ona abone yani hemen yapacağım. İşte sizi hiç zorlamayacağım. Barbie sokun. Ya. Arkadaşlar ben söyleyeyim, erkeğim. Kız sanmayın beni. <laughs> Bazılarınız beni kız sanıyormuş. Lan ben kız mıyım? Gösterdiğim tipimi, o videoyu koymadım tabi. Yüzümü göstereceğim ama. Bir isteğim var. Bugün de 20 abone gelmezse yüzümü göstermem. Lütfen abone olun. Abone olmuyorsunuz diye ben çok video çekiyorum. Abone olmuyorsunuz. Video çekiyorum hala abone olmuyorsunuz. Kardeşim. Kardeşimle oyun oynayamıyorum ki onunla.
Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Daha çok Ruf'un oyunu gelmesini istiyorsunuz. Lütfen abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Durup geliyorum. Durup geliyorum. Geldim. Geldim arkadaşlar. Türk müsün? Türk müsün? Vego. Rego. Türk müsün? Vallahi çıktı. Arkadaşlar çıktım. Arkadaşlar başka oyunumuza bu. Türk müsün? Türk müsün? Türk müsün? Yaz. Ve o değil. Arkadaşlarını çağır. Mete, Meta, Mete, Meta. Beyler. Hadi öldür. Onu unutma kardeş. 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 Yoksa ne olursun. Türk müsün lan sen? Arkadaşlar bu kesin Türk. Benimkiler iyi kişi.
Geldim arkadaşlar. Evet. Lütfen şu baraya. Lütfen de. Bu bok ne? Hep bir elmas çıkıyor ya. Bu da mı çıkacak? Ağzımdan kötü laf çıkacak ya. Bir para çıkmıyor. Bok diyor. Ne diyor anlamıyor. Bok. Ben sanki seni öldürmeyeceğim ya. Meta. Metan. Gamon. Çocuk kamon yaptı. Tatlı kokular geliyor ağzıma. Önüne çekiyor. Bir tane daha çek. Bay çakal vay. Gelin mi? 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 Bilerekten durdurdum arkadaşlar. Biraz sonra da Minecraft videosu gelecek. Onu da abone olmayı unutmayın yani.
Boso. Geliyor mu? Boso. Herkes beni çağırıyor ya. Vayne. Vayne çağır. Boss da beni katıldı artık. Davet ediyorlar ama. Hadi gelin. Bunlar hep kız ya. Bunda 20. Bunda bu. En fazlaları bu. Bu ne işe yarıyor ki? En azları bu. 400 veriyor. 2, 3, 5, 8. Buna geçtiğimde 50, 25, 12, 10, 80, 100 veriyor. Bu 275, 60, 50 bin veriyor. Bu 250, 400, 60, 100, 80, 100, 150, 150 bin. Ama o bunda en sonuncu. Bu arkadaşlar benim karakterim böyle. Aman. Aman. İki kat para düşün. Bok. Bok da haberini almıyorum da. Arkadaşlar ben video dışında genellikle fırın oynuyorum. Genellikle şimdi oynamıştım birazdan. Video çekmeden önce. Bu video dışında bunu alacağım. Görürsünüz sonra video. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.